Yardım etsene, yardım et. Ben seni bırakıp hadi.
Alya sana söylüyorum, araba patlayacak Alya.
Boran.
Abim nerede? Abim nerede?
Cihan Alya'yı kurtarmak için arabasıyla Boran'ın arabasının önüne kırıyor ve Cihan uçurumdan arabasıyla uçuyor. Bu kazada bir veda beklenmiyor. Fakat Cihan'ın beyninde anevrizma olduğu için Cihan'ın durumu kazadan sonra ağır olacak. Alya ve Boran ise kazayı çok hafif atlatacaklar. Hatta kazadan bir süre sonra kendilerine gelecekler. Kaza sahnesi dizinin son sahnesinde olması izleyicileri merak içinde bırakıyor. Bu yüzden de Cihan bir sonraki yeni bölümün başlarında kurtarılacak. Hasankeyf bölgesinde uzun uzun hastane çekimleri yapıldı. Ayrıca Hasankeyf Kaymakamı Uzakşehir setini ziyaret de etti. Boran ise ilerleyen bölümlerde Alya'yı kaçıracak. Cihan da peşlerinden gelecek. Boran ise en az 3 bölüm sonrasında diziye veda edecek. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümlerde neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın.